Merhaba arkadaşlar, Galaksi Oyuncularından hepinize merhaba. Bizim galaksimize hoş geldiniz. Bugün normalden farklı olarak bir de Overwatch hakkında size bilgi vereceğim. Çoğu Hearthstone veya Heroes of the Storm ya da herhangi bir Blizzard oyununu oynayan kişi Battle.net'e girdiğinde elbette Overwatch'ı görmüştür. Ve eğer ki yakın zamanda BlizzCon'a gittiyseniz ve bu son iki BlizzCon'dan bahsediyorum, Almanya'da olan dahil, Overwatch'ı 4-5 saat kadar oynayabiliyordunuz. Fakat hiçbir şekilde kayıt yapmanız izin yoktu. Yani oynamamızın tek nedeni aslına bakarsanız eğlenmek ve oyunun nasıl olduğunu bir ön izlenim almaktı. Bu yüzden size Overwatch'ın kendi sitesinden gördüğünüz başka bir video gösteremeyiz ve bunu da yapamayız. O yüzden şu an arka planda bir resim olmalı. Fakat sitenin linkini videonun sonunda ve açıklamada vereceğim. Her zaman girip bakabilirsiniz. Fakat oyunun o videoları dışında görünmeyen kısmı da var. Videoların çoğu Lucio, yani siteye girdiğinizde yeni bir karakter geldi. Çok yakın bir zamanda, yaklaşık 3-4 gün oldu. Dışında olanları Overwatch'ın yapım sürecinde çekilmiş. Çoğumuz Team Fortress gibi oyunlarda Soldier'ların bir kuş gibi uçmalarını, Demoman'lerin sadece birkaç bomba koyarak koca haritayı dolaşmalarını ve bunu 3 saniyede yapmaları açılmıştır. Ve 3 saniye, evet bu rekor. 3 saniyede 2 bombayla bir Demoman koca bir haritayı gezdi. Ve Demoman'lerin birkaç bomba koyarak sadece haritayı 3 saniyede geç bütün haritayı görmeleri alışılmıştır. Fakat olay Overwatch'a gelince hareket ikinci sıraya alıyor. Birinci en önemli sırada ise karakterlerin yetenekleri. Bu yetenekler Q, E, Space Bar, boşluk tuşu yani sağ klik, yani kısacası her karakterin farklı tuş takımı olacak şekilde yetenek konulmuştur. Ve aynı zamanda Overwatch'ta Team Fortress gibi oyunlara nazaran cephanenin sonsudur. Sadece tüfeğin yükleme süresi, cephaneyi koyma süresi var ve karakterlere göre değişiyor zaten. Ancak her zaman her takımda bir tane can yükleyen karakter bulundurmalıdır. Çünkü can paketleri sınırlıdır, spawn zamanları farklıdır. Aynı zamanda bazıları az, bazıları yüksek miktarda can yüklüyor. Tıpkı Team Fortress gibi sağda solda bulunuyorlar. Bu yüzden Overwatch'ta çoğu kişi Team Fortress gibi oyunların kopyası dese de Overwatch daha çok CSGO'ya benziyor. Çünkü CSGO'da mesela Dust haritasında bir kapıdan geçerken o kapıdaki düşmanları, oradaki keskin nişancıları, orada bekleyenleri geçmek için herkes bir flash, bir smoke, bir bomba tarzı bir şey atar. Orayı kırıp oradan defansı kırıp oyunu kazanmanın, kilit noktayı bulmanın nedeni zaten oyunun oradan geçmektir. Overwatch'ta da aynı sistem işe yaramakta, aynı taktikler işe yaramakta. <clears throat> Ve haritalarda geçmeniz gereken, takım çalışması yapmanız gereken yerdir ve daha çok takımınızla ne yapmak istediğinize bağlı bir oyundur. Yani Team Fortress gibi Medic'in Uber Charge olması değildir. Herkesin farklı bir yeteneği vardır. Herkesin ultimate denen, yani ulti kısacası bir yeteneği vardır. Herkesin tekleyebileceği, herkesin support olarak bir görev yapabileceği. Hatta bir tanesi ölen bütün takım arkadaşlarını canlandırabiliyor.
Ve kabul edin, Team Fortress gibi medic, sadece medic'in sonsuz can, yani birkaç saniyelik olmasını çoğu kişi görünce elbette kaçıyor. Takımınızda 6 tane Tracer olabilir ancak bu tür şeyler daha çok kaybetmenize neden olur ve Tracer'e sitesinden bakabilirsiniz Overwatch'ın, daha çok Team Fortress 2 Scout gibi offense karakteri. Fakat Tracer'e kendi bakıldığında karakterin asıl yapım amacı ofensif bir karakter, yani karşı takımın defansını kırabilecek karakterlerden biri olmasıdır. Fakat Tracer'ı oyunu oynadığınızda göreceksiniz daha çok bu tür takımları, yani 6 tane Tracer, 6 tane bilmem ne karakterinden bulunan karakterleri olduğu takımları çökertmek için yapılmış bir karakterdir. Yani zaten böyle bir takımlarda oynayınca göreceksiniz Tracer hiç durmadan tekrar tekrar ezecektir düşmanları. 4 saniye öncesine dönmesi, yani mesela bir tane kalkan vurursunuz, diğer karakter de kalkanı Tracer'a atar. 4 saniye geri döner, bir savaşa girip bombasını atar, geri döner 4 saniye yine o kalkanı yine o canı alır. Ve aynı zamanda ultisi, bu vuran bombası 500 vuruyor ve bu çoğu yani tank karakterler dışındaki herkese tek atıyor ve yapışma özelliği var yani. Zarya'nın ultisini görürsünüz yani internetten bakarsınız. Bütün düşmanları bir yerde biriktiriyor ve oraya ulti attığınızda elbette %90 ölecektir tank karakteri vurmadıysa. Aynı zamanda en hızlı hareket eden karakter de Tracer. Shift'i zaten onun tıpkı birkaç metre önüne ışınlanmasına yarıyor. Ve bunu 3 kere yapabiliyor. 3 kere yaptıktan sonra tekrar dolması gerekiyor. Fakat çok da hızlı bir dolma süresi vardır. Overwatch'ta Team Fortress gibi oyunlara ve bu tür ne bileyim TPS, FPS oyunlara nazaran forward spawn diye bir şey bulunmaz. Çoğu oyunda görmüşsünüzdür. Atak takımındasınızdır. Bir yere giderseniz, bir yere ele geçirdiğinizde normalden daha ileride spawnlanırsınız. Fakat Overwatch'ta defans takımında böyle bir şey yok. Oyun başladığında birkaç dakika veriyor koca haritaya gitmeniz için. Ve bunun içinde bir karakter var, Symmetra. Kendisi ışınlayıcı kurabiliyor ve şu an oyundaki bunu yapabilecek tek etmen onun ışınlayıcıdır. Ve eğer yoksa kendi ayağınıza sıkıp o savaşa o kurşun geçmiş ayakla gitmektir. Koca yolu yürüyeceksiniz ve bu zaten karşı takımın ele geçireceği yeri veya yok edeceği yeri zaten şu an o süre içinde yapmasıdır. Aynı zamanda Overwatch'taki haritalar her karakterin oynayabileceği haritalardır. Örneğin Widowmaker tırmanma kancasıyla hemen sniper pozisyonu alabileceği alanlar vardır. Ancak diğer karakterler koca bir binayı tırmanmak zorundadır. Fakat Widowmaker'ın kapılara koyabileceği zehir tuzakları vardır ve eğer bunu görüp yok ederseniz Widowmaker'a oyun uyarı veriyor ve yok edildiği yerin ve yok edildiğini ve onun yerini gösteriyor ve bu şekilde oradan kolaylıkla çıkabilirsiniz zaten. Oyunda tıpkı Team Fortress gibi Engineer var. Gördüğünüz gibi turretler, dispenser tarzı bir şey, pardon, dispenser yapamıyor fakat turret yapabiliyor.
Var ve kendisi bir cüce. Niye diye sormayın. Blizzard yaptı yani. Şimdi dürüst olun. Dünyadaki en iyi oyunlardan biri Hearthstone ve kart oyunu. Çünkü Blizzard yaptı. Fakat karakteri bakılınca demiri sadece yapılarınızı güçlendirmek için kullanmak yerine bir kısmını da arkadaşlarınıza zırh olarak verebiliyorsunuz. Örneğin Team Fortress'te hepimiz Engineer ile bir yere birkaç dakika oturup hiç durmadan İngiliz anahtarıyla birkaç kere vurmuşuzdur Sentry'e, Dispenser'e. Bu zırh ilk başta 100 zırh veriyordu. Sonra 75 ve 50 olarak azaltıldı. Ve sonsuz cephane olduğu için metali tıpkı Engineer'ın bir metal kutusu, cephane kutusu alıp yaklaşık 200, 300, 200, 150, 300 değil pardon. Metal alabilmesi için diye bir şey yok. Bu karakter düşmanları öldürmeli. Düşmanı öldürünce metal kazanıyor. Karakter Bastion'a yürüyen bir turret. Evet, yeteneklerinden biri dümdüz kendisine 1000 canlık bir kalkan verip minigun'la düşmana kurşun yağdırıyor. Orta üzere gelip oraya sıkabilirsiniz. Bu düşmanı kırarken yani ne diyeyim, zaten o kalkanı kırana kadar çok da fazla bir şey yapamazsınız. Ne yapabilirsiniz? Hanzo'nun videosunu izlediyseniz görürsünüz. E'si ile duvarlardan sektirebilirsiniz. Hatta Reaper'da arkasında shift'le geçip ulti bile atanlar var bu karakteri geçmek için. Fakat kendisi defans karakterlerinden en iyilerden biri bence. Sonuçta bir tane hem turret olup hem sadece bir yerde oturup hiç durmadan bir turret ve dispenser kuran bir karaktere nazaran hem taramalı tüfeğe hem tanka dönüşebilmesi ve turret, mesela o karakterin, engineer olan karakterin turreti kırıldığında kendisi o hazır yeni bir tanesini kurana kadar zaten bu sürede o kısmı savunabilecek bir karaktere dönüşebiliyor. Oyundaki karakter Mercy, merhamet kısacası. Oyundaki hiç durmadan can basan, Team Fortress'teki Medic'e aynı görevi gören bir kişi gibi gözükse de hem can hem de aynı zamanda ekstra hasar vermenizi yarıyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz Mercy yeteneklerinden. Mesela can basıyorsunuz fakat can bastıktan sonra elbet canı doluyor yani. Team Fortress gibi can yukarı çıkmıyor. Belli yani bir 100, bir 50-60 can daha fazla kazanmıyorsunuz. Böyle bir şey yok yani şu ana kadar çok da fazla bir can kazanma diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey var ki ekstra damage yapabiliyorsunuz. Birkaç kat daha fazla hasar vermenize yarıyor. Bu offense ve defans karakterlerinde iyi yaşıyor. Ne kadar supportlarda bu işe yaramasa da Mercy'nin bu şekilde daha ileri saflara düşmanları taşı, düşmanları değil, düşmanları itip dostlarını taşımasına sağlayacak. Daha çok arkada sadece heavy'ye can basan mediklerden daha farklı bir şey göreceğiniz bir support karakterine dönüştür. Aynı zamanda ultisini kullandığınızda ekranda ölen bütün, yakın zamanda ölen ekrandaki bütün dostlarınızı canlandırıyor ve birkaç saniyeyle zaten yani 3-4 saniye kadar bir canlanma süresi boyunca ölümsüzsünüz. Yani oradan ne kadar bazı karakterler kaçıp çıkabiliyor. Mesela Hanzo'nun space tuşuna basarak duvarlardan tırmanıp kaçabilirsiniz. Fakat çoğu kişi zaten <laughs> Killcam'i izleyecek. Killcam var oyunda. Killcam öldükten sonra nasıl öldürdüğünü tıpkı Call of Duty'deki gibi gösteriyor. Killcam'i izledikleri için bazen uyuyabiliyorsunuz, görüyorsun orada.
BlizzCon'da çoğu oyuncu öyle yapmıştı. <clears throat> Oyunda yakın zamanda yeni bir karakter geldi. Adı Soldier 76. Silahına bakılınca kurşun tepmesi sıfır. Gerçekten böyle bir askeri belki de bu oyunda ilk kez görüyorum. Kurşun tepmesi sıfır. CSGO'ya girip AK-47 alıp CTRL basıp bütün kurşunları boşalttığınız halde düşmanınız ölmedi diye düşünüyor musunuz? Soldier 76'nın böyle bir sorunu yok. O yakın ve orta menzilde silah hiçbir şekilde kurşun sekmesine uğramıyor. Yani 30 kurşunluk bir şarjörü var desek 30 kurşunun da tam olarak düşman karakteri hepsini vurabilir. Bu yüzden daha çok defans, saldırı olarak en iyi karakterlerden biri. Zaten silah kurşunu bittiğinde çoğu karakter oynayıcı bunların sağ kliği olan, yani bu karakterin sağ kliği olan bombaları var. Tıpkı bir M4A1 altına bomba takılan Call of Duty gibi. 3 farklı bomba atıyor ve çoğu karaktere tek atıyor. <clears throat> Oyun ne zaman mı geliyor? Oyun şu an Closed Beta'da ve sonbaharda geleceği söylendi developerlar tarafından. Fakat tam olarak bir tarih yok. Yani size Eylül'ün 10'u 27'si diye bir şey diyemem. Evet, sitesine gidip Overwatch'ın hemen Closed Beta'ya üye olabilirsiniz. Oraya girip oynayabilirsiniz. Ve tekrar şu an video gösteremiyor olabiliriz. Ama eğer görmek istiyorsanız videoda gördüğünüz açıklamaya koyacağım linkler, videoda gördüğünüz ve açıklamaya koyacağım linklerden bakabilirsiniz. Oradan hem YouTube kanalında Play Overwatch'tan oyunun gameplay'ini öğrenebilirsiniz. Hangi karaktere bakmak istediğinizi. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım bu oyun hakkında bilgi verebilmişizdir. Ne kadar dediğim yani çok da fazla oynayamadık oyunu. 4-5 saatten bahsediyoruz. Yani şu an bakıldığında Steam kütüphanemde çoğu oyunu ben bir günde 12 saat kadar oynadım. Bu yüzden bu oyunda zaten bu kadar oynama şansım olmadı. Biraz size yani yanlış bilgi de verdiğimi düşünmüyorum. Fakat evet, oyun yani şimdi oyun çıktığında elbet bilgilerimden çoğu yanlış çıkacak. Sonuçta developer hiç durmadan değiştiriyor. Yeni karakterler veriyor. Karakterlerin yeteneklerini uyguluyor. Yani videoda gördüklerinize de çok şey bakmayın yani. Oyunun nasıl olacağını gösteriyor. Tam olarak neye benzeyeceğini gösteriyor. Yani o oyunu Eylül'de sonbaharda çıkacağı için tam olarak oyun böyle olacak diyemiyorum. Fakat umarım bilgi verebilmişizdir. Eğer başarabildiysek bilgi vermeyi bilgi vermeyi başarabildiysek bir beğeni atabilirseniz seviniriz. Abone de olursanız bizim için çok önemli. Yapacağınız her yardım büyük önem taşıyor. Ve bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay.